Merhaba oyun severler, bugün sizin karşınızda yepyeni bir video ben. Bugün e Football iki bin yirmi üçü kariyerimizin son videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar iki bin yirmi üçün son videosu, son e Football videosu. Artık iki bin yirmi dört gelecek. Hemen şu paketi son kez açayım. Pardon, iptale bastım. Son kez şu paketi açayım. iki bin yirmi üçte. Ya bir şey çıkmayacak zaten, bu bana her gün geldiği için. Herkese geliyor. Arkadaşlar iki bin yirmi üçün son videosu. Sevdik, eğlendik, güldük, kızdık, ağladık. Biraz da ses söyleyin, moral bozukluğu oldu ama iki bin yirmi üçün de buraya kadarmış. Yapacak bir şey yok. Ee, arkadaşlar üç gündür felaket dişim ağrıyor. Gerçekten tam konuşamıyorum. iki bin yirmi üçün final videosuyla bugün sizin karşınızdayım. Şöyle hafiften başlayalım. Bir maç oynayacağız. Ufak bir açıklama yapacağım. iki bin yirmi dördü nasıl buldunuz? Ee, iki bin yirmi dörtteki en sevdiğiniz futbolcu yeni gelen içerikleri de olabilir. Şuradan forma değişimlerini yapalım. Bugün böyle oynayalım. Kadromuz zaten süper yani, bir değiş yok. Aslında iki bin yirmi üç beklentim benim biraz yüksek. Ee, yine Cristiano Ronaldo'nun Al Nassr kartını da istiyorum. Tabi Al Nassr kulüp takımı da istiyorum. Ee, bazı takımların orijinal logolarını ve formalarını da istiyorum ama işte oyun bakalım nasıl şey yapacak. iki bin yirmi üçteki son videomuz başladı. Son maçımız başladı. Hatta öyle diyelim. Artık yavaş yavaş iki bin yirmi dört hazırlığı benim de başladı. Heyecanlıyız. Ee, bakalım beklediğimizden daha yüksek ve beklediğimizden daha mı iyi olacak? Aslında iki bin yirmi üçü ben beğendim. Bazı şeylerini beğendim. Bazı şeylerini de beğendim. iki bin yirmi iki fazla uzun sürmedi zaten. iki bin yirmide çok iyiydi ama. iki bin yirmi üçü beğenmemin bir sebebi de yani takımların, e, tabii futbolcuların da olması ama Prime iki bin yirmi biri yani tek geçtik hiç değişmem. Prime iki bin yirmi bir. Arkadaşlar ben bu oyunu iki bin on dokuzdan beri oynuyorum. Ta eski zamanlardan beri oynuyorum. Tam Drama League School'dan filan, D L S'lerden filan. İlk hesabımdaki çektiğim oyun da zaten D L S'ydi hatırlarsanız. Eski videolarımı izliyorum bazen. iki bin yirmi üç daha çıkmadan tabi o zaman iki bin on dokuz, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi oyunlarından izliyorum. Çek çek çok çektiğim video var. Bazılarını yayınlamadım, bazılarını depoladım. Orada unuttum. Telefon değişimleri, hafıza kayıpları derken çok video kaybettim. Çok eski anı kaybettim bu oyunla ilgili. Lionel Messi yani bir zamanların efsanesi kartlarından bile veriyordu. Bu arada Alphonso Davies çevirdi, Ronaldo'ya gelmedi.
iki bin yirmi birde Cristiano Ronaldo'nun Juventus kartı, Messi'nin e, Prime tabi Barcelona kartı, bedava gelen kartlar, oyun içerikleri, oyun şeyleri gerçekten çok iyiydi iki bin yirmi birde. iki bin yirmi iki tam çözemedim çünkü iki bin yirmi üç biraz hızlı oldu bana sanki. Ronaldo şimdi bıraktı. Lionel Messi çevirdi. Bir daha çevirip vuracaktım. iki bin yirmi üçü yani tabi Prime'a değişme baba, bu da bayağı iyiydi. iki bin yirmi birdeki beklentilerim biraz daha yüksek. F P S konusunda, grafikler konusunda, oyun tarzı, oyun içerikleri konusunda birazcık daha beklentim yüksek. Futbolcuların yüz şeylerine bekliyorum. O, o, birazcık daha yüzlerinin şeması bekliyorum. Arkadaşlar yani biz artık iki bin yirmi iki bu oyunu herkes oynuyor şu an. Bazılarına fazlası oynuyor. Ee, tabi P U B G Mobile'de bayağı şey şu an. Bakalım nasıl olacak. Ben harbiden heyecanlıyım. Ben çok heyecanlıyım şu an. Yani bekliyorum iki bin yirmi dördün iyi olmasını, e, güzel bir oyun olmasını. Tabi iki bin yirmi üçü bakalım bizi aratacak mı, diyecek miyiz yani iki bin yirmi üç daha iyiydi, keşke gitmeseydi falan mı diyeceğiz. Hepsi açıklaması gelecek. yedi Haziran'da, yedi Eylül'de e, Perşembe günü iki bin yirmi dört geliyor. Sürüm konusunda ya da siz söyleyin, e, gigabyte yükselecek mi ya da oyunda grafik konusu nasıl olacak, e, hesap bağlama, hepsine bakacağız. iki bin yirmi üçün açıklaması ben ne yapacağım? Yani iki bin yirmi dörtün açıklamasını ben ne yapacağım? Sevdiğimiz bu oyun. Adam keşke bir yerde bir yer kalsaydı be. Öyle bir şey isterdim ki her oyunu ayrı ayrı yükleme isterdim, biliyor musunuz? Nasıl bir şey var ya. iki bin yirmi bir bir tarafta PlayStation gibi, iki bin yirmi bir bir tarafta, iki bin yirmi iki bir tarafta, iki bin yirmi üç bir tarafta, yeni gelecek iki bin yirmi dört bir tarafta, on dokuz on sekiz. Bu oyun bize çok şey öğretti. Asıl bana çok şey öğretti. Bir takım oyununu, gerçek bir aileyi ya da nasıl desem gerçek bir duygularımı bile yani çok te- telafi ettim. Arkadaşlarımızla keyif aldığımız, ondan sonra arkadaşlarımızla vakit geçirdiğimiz, bazen sinirlendiğimiz. Ben bu oyunda sinirli futbolcu bile sildiğimi hatırlıyorum vallahi bak. Bu oyunda sinirlenip futbolcu sattığımı böyle o sinirle bir anda ya çok yani en sevdiğim futbolcuyu bile şey yaptığımı hatırlıyorum. Bir zamanların efsaneleri artık tabii ki de yavaş yavaş kalkıyor. Artık e, Haaland'ın yerini büyük ihtimal e, Ronaldo alabilir. Ya da Mbappe Ronaldo'nun yerini alabilir. Messi de bitti artık. Onun yerini de Haaland alabilir. Ama bize Çocukluğumuzu, yani çocukluğumuzu sevdiren, hani derler ya dedem Pele'yi, babam Maradona'yı, ben de size çocuklarıma anlatırım der ya, bizimki öyle bir hikayeydi. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Neymar, Benzema, Lewandowski, Modric, Suarez ve daha birçok efsane yavaş yavaş bitti. Bitiyor da. Ama ben hala yani bitse bile, yani oyun bitse bile, yani oyuncular futbolu bıraksa bile ben hala da tabii ki de devam devam edeceğiz. Ee, bizim için Ronaldo, onlar için Mbappe, bizim için Messi, onlar için Haaland artık yavaş yavaş oluyor. Tabii bir yerden sonra biteceğini tabii hepimiz de biliyorduk. Kariyerlerinde biteceğini hepimiz biliyorduk. Umuyoruz ki Mbappe ile Haaland da bizim Cristiano Ronaldo ve iki Guat Messi de aynı isteği. Arkadaşlar şu anda e, tabii formalar fiyatlı formalar da uçtu. Tabii Paris Saint-Germain'de Bermuda Şeytan Üçgeni denen bir üçgen vardı. Mbappe, Neymar, Messi bir üçgen vardı. O üçgen de bozuldu tabii ki de. O üçgen de bozuldu. Abi yani buradan e, diyeceğim şey, her şeyin bir sonu var. Yani Mbappe de olsa, Messi de olsa, Neymar da olsa sonuna kadar Paris Saint-Germain'de oynayacak değil. Yani gönül isterdi ki şu anda bile olsaydım, yani Ronaldo'yu Real Madrid'de, e, Mbappe, e, Ronaldo'yu Real Madrid'de, Messi Barcelona'da görmek isterdim. Eğer böyle bir şansım olsaydı. Eski El Clasico maçlarını izliyorum. Yani böyle eski bir rekabet, yani ebedi, yani nasıl denir ona? Ezeli rakibet, ebedi dostluk. Öyle bir şey diyeyim mesela Ronaldo ile Messi arasında. Ronaldo yaptığı açıklamalarda zaten e, Messi ile düşman olduğunu bile düşünmüyorum. Yani kendisi zaten açıklıyor. Messi hatta Ronaldo'dan da iyi. Yani Ronaldo da Messi'den daha iyi bazı şeylerde. Geçen gün arkadaşlarla tartıştığımızda ben e, konuyu şöyle bir açık getirdim. Arkadaş bana soruyor Messi mi daha iyi Ronaldo mu diye. Ben bu arada Ronaldo'cuyum, herkes beni bilir. Ben de şöyle dedim. E, penaltılarda Ronaldo, serbest vuruşlarda Messi daha üstün dedim. Ve konuyu burada kapattım. Bu gerçekten de bir gerçek. Tabii ki de ben e, serbest vuruşlarda olsun Ronaldo'nun o asi duruşuna, e, penaltı duruşuna. Messi de penaltılarda iyi ama Ronaldo penaltıdan daha fazla tecrübeli biliyorum Ronaldo'yu. Messi serbest vuruşlarda daha iyi bana göre. Yani hepsi bir içeriği fazla. E, hepsi fazla bir bir uzmanlık şeyleri var. Uzmanlık içerikleri var. iki bin yirmi üç artık yavaş yavaş bitiyor arkadaşlar. Son dört ay mı ne kaldı zaten Eylül'den sonra dört ay mı ne kaldı. Ve sizden bunun içine bir şey isteyeceğim. Arkadaşlar dokuz Eylül benim doğum günüm ve on yedi yaşıma gireceğim. Ee, ilk defa yaşımı söylüyorum bu arada değil mi? on yedi yaşıma gireceğim. Yavaş yavaş e, vakit çok hızlı geçiyor gerçekten. Bundan tam bir ay önce bir söz vermiştim.
Sözüm neydi biliyor musunuz? Bir video çekecektim ve bu videoda e, dokuz Eylül doğum günüme kadar üç yüz takipçi, Instagram'da üç yüz takipçi ve dört yüz aboneyle karşı bir video çekecektim. Video içeriğinde gerçekten e, güzel hediyeler paylaşacağım. E, P U B G Mobile'da kardeşlerimize, abileri ve abilerimiz zaten istemez zaten, onu biliyorum, büyük ihtimal istemez çünkü adamlar artık e, P U B G'de istedikleri alıyorlar. Arkadaşlar dokuz Eylül'de bir video çekeceğim. Bu video iki bin yirmi dörtte gelecek inşallah, çekebilirsem. E Football iki bin dörtte gelecek. Tam doğum günümde. Eğer doğum günüme kadar zaten çok az bir şey kaldı. Son yirmi takipçimin eksiğim var e, Instagram'da. yirmi bu arada kafa vuruşu dışarı gitti. dokuz Eylül'e kadar eğer üç yüz takipçi ve dört yüz abone olabilirsem ilk yirmi beş kişiye Royal Pass yüklemek istiyorum. Ben burada çalışıyorum. İşim de bayağı güzel. Yani paramın gerini alabiliyorum. Instagram'da son yirmi beni takip eden yirmi kişiye, yani üç yüz takipçiye de yirmi kişiye tek tek yazacağım. I D'lerini isteyeceğim eğer oynuyorlarsa. I D'lerini verirseler hepsine tek tek e, altı yüz Royal Pass'lar, yüksek bir Royal Pass, yani yedi yüz yirmi Royal Pass var da şu anda yedi yüz yirmi U C bile Royal Pass herhalde yüze kadar. Onu yüklemek istiyorum. Yapacağınız tek şey zaten çok çok basit. Sadece beni takip edip kendinize bir de abone olursanız çok sevinirim. Hepsini tek tek yazacağım. Orada hepinizin ismi de olacak. Hepsini tek tek yazacağım. Diyeceğim ki beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, I D'ni istiyorum diyeceğim ve I D'yi attıktan sonra I D'sine ben P U B G Mobile'in kendi sitesi üzerinde, kendi P U B G Mobile sitesi üzerinden Royal Pass'ı atacağım inşallah. Arkadaşlar çok az kaldı. Bugün üç Eylül. Son altı gün kaldı. altı günde yirmi takipçiye ulaşırım. Belki de fazlası yirmi takipçiye geçersem üç yüz on bile olsam iki yüz seksenden üstünü takip edene hepsi tek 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 yollayacağım. Yine e, maç içerisi, e, maç dedim, e, canlı yayınlarda e, canlı yayın açacağız. Canlı yayınlarda yine hediyelerimiz olacak. Artık yavaş yavaş kendimiz şey yapacağız. Arkadaşlar yani şunu söyleyebilirim ki yani diyebilirsiniz yani bizim Türk halkı bu şekilde. Abi bu yalan söyle, ben şimdi bu takip edeceğim. O bana Royal Pass'ı göndermeyecek. Bizde öyle bir şey yok. Şimdiye kadar kaç kardeşime bilmem Royal Pass yükledim. Ee, kendi akrabam olsun, kendi şeyim olsun Royal Pass yükledim. Yani yaparım. Bana güvenebilirsiniz, yaparım. iki bin yirmi üç gidiyor zaten. Artık yeni sezonda gelir. Royal Pass'ınız bilmem doksan euro seksen euro yükleme ihtimaliniz yoktur. Size bedavadan Royal Pass işte ya. Kendinize bedavadan Royal Pass edeceksiniz işte. Bana yapacağın tek şey ismini, ismini de söyleyebilirsin. İsmini söylemene gerek yok istiyorsan. Sadece bana I D'ni ver, ben sana Royal Pass'ını her türlü yollayacağım. Sana söz veriyorum.
Hocam çok güzel bir maçtı. Sevilla Tronas, e, Adana Demirspor gerçekten ben e, maçı anlatırken bayağı bir hızlı oynadım. Bayağı da bir güzel postalara yakaladık. iki bin yirmi üçün son maçını da yedi sıfır alarak e, biz kendimizi videoda yine kanıtladık. Kendimizi video içinde aldık. Arkadaşlar e, şunu söylemek istiyorum ki hepinizi çok seviyorum. Özellikle e, bazen yorumlar alıyorum, bazen şeyler alıyorum. Şu kadrom, şu anda iki bin, e, üç bin üç Call of Duty güçlü kadrom. İçinde e, Goat'ların olduğu. Bazen e, kendimizi öyle bir kaptırırız ki maça. Acaba burada niye dört üç üç e, diziliş oyunu e, biliyor musunuz? Ben e, oyun başından, oyunların en başından beri beke alışmışız. Şimdi üçlü defans yapsam e, başka bir türlü olur. Ben beke alıştığım için direkt ortalardan, direkt hızlı kanat değişiminden orta aldığım için e, şey yapayım. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Sizleri çok seviyorum. Umarım iki bin yirmi dörtte istediğimizi alırız. Umarım iki bin yirmi dörtte şeyimizi yaparız. Son kez kadromuza bakıp, on kadromuza bakıp gideceğiz. İlk on birimi saymamı isterseniz de bir sayayım istiyorsanız. Santraforlarda bir Goat var. E, G F'de Goat'ı koydum. E, sağ bek geleceğin umarım istediğin her şeye sahip olacak desem bir Mbappe. Orta sahada tabii ki de beyin takımı olarak e, Tonali, Bernardo Silva ile Fabinho. Sol bekte en sevdiğim sol beklerden biri Alphonso Davies. E, stoperlerde Kim Min-jae, Fenerbahçe'de çok iyi biliyorum. Şu anda Bayern Münih'te. Ama bir de Napoli kartı var. Bayern Münih kartını da aradan çekeriz. Yine Bayern Münih'e dönüyoruz. Upamecano. Sağ bekte Ramos var. Oraya Alexander Arnold'u ben güzel bir çekerim. Hatta ben sizi kırmayıp maç içi çekeyim. Arnold'u çektim. Kalemizde Manuel Neuer var. Çok sevdiğim ve çok öz-, şey yaptığım, dünyanın en iyi kalecisi olarak bildiğim bir kalecidir. Fenerbahçe'miz yeni transferi Livakovic. Yine Ramos'umuz var. Mikel Oyarzabal. O da beyin takımı olarak çok iyi. Rafael Leao, Zico, Bruno Fernandes, De Bruyne, Neymar, Benzema. O da al, alta gitti. Ben Real Madrid kartını her zaman saklayacağım. Üzerimde oldukça. Yine bir efsane. Umarım yine içerik istediklerine kavuşursun. Yani, yani yine efsanevi. Yani geçen gün de ödül kazandı zaten Haaland. Umarım istediklerine kavuşur. Galatasaray'dan e, ondan sonra tabii ki de Chelsea'nin efsanesi. Benim çok sevdiğim futbolcu Drogba. Bak fark et, Drogba, ben ona diyorum ki Drogba. İki tane B ekliyorum sonra. Levan, e, oradaki D'yi alıyoruz, G koyuyoruz. Lewandowski. O da çok sevdiğim futbolcudur. Barcelona kartı var. İsterdim ki Bayern Münih'te kalsın ama e, yapacak bir şey yok. Anthony Griezmann e, bizim eski Goat tabi. Goat'ları her zaman saklarım. beş yüz on dokuz maç. Yani ne demek?
Fenerbahçe'de iyi olacağını düşündüm Edin Dzeko. Ben Dzeko'yu ta Inter'den biliyorum. Roma'da Cengiz Ünder'le oynadığını biliyorum. Eski İtalyan efsanesi Inzaghi. Karaboğa, tabi biz Valencia dediğimiz lakabı da Lukaku'ya veriyoruz. Lukaku. İrfan Kahveci, Ölü Yaprakların, o şutların efsane ustalarından biri, Manchester United'ın efsanelerinden Rashford. Real Madrid'de Ronaldo yerini alabilir mi bilmiyorum ama gerçekten güzel oynuyor. Vinicius Junior. Milford'un e, Al Nassr'da Ronaldo'ya geçen dün akşam da bize çok güzel bir maç izlettiler. Sadio Mane, onun da nasıl kartı gelirse umarım alırım. Yine e, bir Real Madrid efsanesi diyeceğim ama bu adam Real Madrid bu adamı çok bozdu. E, bu adam e, Chelsea'de kalsaydı belki de daha iyi işler yapacaktı. Prime zamanlarındaydı. Eden Hazard. Dušan Tadic Ajax'ın efsanesi. Bir yandan Ajax içinde Goat diyorlar. Bizim e, tabi benden de bir yaş büyük olan e, Türkiye bizi gururu Arda Güler. Evet, Arda Güler. Bu adamı bilmiyorum. Bu kim? Az önce bu bedava paketini çıkarttığım adam büyük ihtimal. Frikik ustası United'ın eski efsanelerinden David Beckham. Sözümüz sözü dolmuş. Onda biraz ayarlarız bir şeyler ona. Fransa'nın e, yine de güzel bir ismi Camavinga. Şu anda tahminim Real Madrid'de oynuyor. Bir efsane çıkartmayı başardım. Petit geçtim. E, dediğim gibi maç esnasında dediğim gibi pasları falan çok iyi. Ve bizim defansımızın en iyilerinden biri David Alaba. Gerçekten müthiş bir kadromuz var. Müthiş bir var. Oyuncularımızın reytingleri gördüğünüz gibi doksandan aşağı değil. Değil yedek değil. Herkes doksan aşağı değil. Pardon, çıktım. Kadro içinde bitirmek istiyorum videoyu. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Royal Pass çekilişimiz olacak. Şimdi kendinize bakın, hoşçakalın. Benim burada bir sıkıntı var. Ben buraya basınca olmuyor. Arkadaşlar benim bu kaydette bir sıkıntı var büyük ihtimal. Şu an basıyorum olmuyor. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Kendinize bakın, hoşça kalın. Ben de videoyu böyle bitiririm hocam. Eşek değiliz ya.